O zaman ben modellerimizi çağırıyorum. Özlem ve Öncü'nün modeli geliyor. Aslan.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin. İki makas at, bir de tarak.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın bugün?
Çok iyiyim.
Haftanın ortasındayız. Bugüne kadar nasıl gitti?
Evet.
Öncü ve Özlem'le.
Ee, dün hayatımın en mutlu günlerinden birini yaşadım.
Evet, çok belli.
Gerçekten.
Postişlerini hala çıkarmamışsın.
<laughs> Evet.
Harika.
İşte çıkarmayı düşünmüyorum. Ee, herkes çok beğendi.
Güle güle kullan.
Ellerine, emeklerine sağlık.
Teşekkür ederiz.
Çok mutlu ve huzurluyum yine. <laughs>
Yani ben kendi kuaförümü ve makyözümü çok seviyorum.
Çok seviyorum onları.
Onlarla yola devam etmekten pek memnunum diyorsun.
Evet.
O zaman hemen yanlarına alayım seni.
Kesinlikle. Çok sağ olun.
İkinci takımımızın modeli geliyor. Gözde.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin. İki makas at, bir de
Hoş geldin Gözde.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Yine çok güzelsiniz her günkü gibi.
Gayet iyi. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Nasıl gidiyor diyeceğim ama aslında sana daha çok Ferit ve Can'la neden Yıldız'ın hiç barışamadı diye sormak istiyorum.
Kişiselleştirmemeye çalışıyorum orayı.
Hı hı.
Zaten daha önce de söylediğim gibi bazı karakterlerinde gördüğüm şeyler bana uyumlu değil. Ee, onun için ama bu bir yarışma. Sonuçta yarışıyorlar. Hepsi bir emek sarf ediyor ve hakkını vermek istedim dün. Ee, kişiselleştirmemeye çalışıyorum açıkçası problemlerimi.
Genel olarak yaptıkları saçı makyajı nasıl buluyorsun?
Bence ben daha güzel yapıyorum. Ama e, kendi durumlarına göre düşündüğüm zaman bence ilerleme kaydediyorlar gün içerisinde.
Yani sen makyajı mı kendi kendine daha iyi yapıyorsun?
Makyajı da saçı da yani.
Yani bıraksalar ben çok daha iyi bir şey çıkarırım diyorsun.
Tabii tabii yani çok olağanüstü bir şeyler yok ortada. Bizim mahalledeki kuaföre gittiğimde de bunu görüyorum. Bizim mahalledeki kuaföre gittiğimde de bunu görüyorum.
Şu an saçını makyajını sen mi yaptın?
Evet ben.
Buyur seni alalım takımın yanına.
Teşekkür ederim. Buradan sonra da oraya gitmek.
Hoş geldin.
Merhabalar.
Üçüncü takımın Nuray ve Emil'in modeli geliyor. Çiğdem.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin. İki makas at, bir de tarak.
Merhaba Çiğdem.
Merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz iyisiniz.
Gayet iyiyim. Haftanın ortasındayız. Üçüncü gündeyiz. Bu ilk iki günü biraz bize özetler misin?
Evet.
Nasıldı senin için?
Ee, sizin de bildiğiniz gibi, gördüğünüz gibi biraz değil fazlasıyla bir memnuniyetsizlik söz konusuydu.
Peki bundan sonra seni neler bekliyor acaba?
Yani güvensizlik çok fazla. Güven bana, güven bana. Birinci gün öyle, ikinci gün böyle, üçüncü gün bugün bakalım.
Bir şans daha.
Verelim. <laughs>
Bence vermelisiniz.
Evet, öyle olsun. Verelim. İnşallah bu sefer başaracaklar diye düşünüyorum.
Umarım her şey istediğiniz gibi olur.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Sizi lütfen eşlik ettiğiniz takımın yanına alayım.
Teşekkür ediyorum.
Son takımımız Selami ve Tuğba'nın modeli geliyor. Sahra.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin. İki makas at, bir de tarak, güzelliğime.
Merhaba Sahra'cığım. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Çok şıksın.
Siz nasılsınız? Teşekkür ederim, siz öyle.
Çok teşekkür ederim. Nasıl gidiyor sence? Şu iki gün nasıl geçti Selami ve Tuğba'yla?
Güzel gitti. İlk gün zaten ben çok iyiydim. Bayılmıştım kendime. Dün?
Ama yani şunun için soruyorum aslına bakarsan. Hararetli hararetli tartışmalarınıza şahit oluyoruz.
<laughs>
O kadar iyi mi gerçekten?
Ya aslında biz öyleyiz. Aynı karakterle olduğumuz için. Ya evet, biraz ikimiz de aynen.
Çatışıyoruz ama ortak noktada buluşuyoruz.
İlk başta öyle yükseliyoruz, sonra bir ortak noktayı bulup anlaşıyoruz aslında.
Önemli olan da sonuç zaten.
Evet, sonuç iyi çıkıyor.
O zaman sorun yok. O zaman seni de hemen takımın yanına alıyorum.
Teşekkür ederim.
Geldi gönlümün efendisi.
Bugünün saç modeli nedir merak ediyor musunuz?
Çok.
Ne yapacağınızı?
Aksesuarları görünce biraz fikir sahibi oluyoruz aslında.
Aksesuarlar bize neyi çağrıştırıyor?
Bahar.
Bahar. Bahar konseptli bir saç modeli belirledik sizler için. Ama içinde mutlaka örgü de olacak.
Av. Dedim sana örgülü.
Örgülü bahar konseptiniz. Bugünkü saç modeliniz ve ona en uygun makyajı yapacaksınız.
Ben baştan kaybettim.
Öyle mi? Neden?
Hayatımda hiç örgü yapmadım.
Oh, wow.
Buna çok şaşırdım Selami.
Vallahi.
Çok iddialısın. Birçok şeyde öncüyüm diyorsun. Ama örgü yapmayı bilmiyor musun?
Deneyeceğim. Hiç yapmadım.
Neden denemedin bugüne kadar?
Ee, sıkıntılı işleri ben çok fazla sevmiyorum.
Sıkıntılı iş.
Hani kalfalık dönemimde kaynak falan takardım. Patron olduğum gün kaynak takmayı da bıraktım mesela.
Örgü e, ben de çok ince böyle çok detaylara uyuz oluyorum.
Ben hoşlanmıyorum.
O yüzden <laughs> çok girmiyorum. Bir balık sırtı işte eşime yaptığım gibi.
Hı hı. Yani bizim bugün belirlediğimiz saç modelimiz içinde örgüde bulunan bahar saçı. O yüzden Burada gördüğünüz aksesuarları da kullanabilirsiniz. Her iki tarafta farklı farklı aksesuarlar var. İsteyen herkes her, her yerden aksesuarlardan faydalanabilir.
Ben bir tane gözüme kestirdim bile. Tam oradan bakıyor bana.
Bugün size bu bahar saçı ve ona uygun makyajı yapmanız için tam bir saat süre tanıyoruz.
Oo.
Oo.
Ama örgü kolay, evet.
Ama sırf örgü yapmayacağız.
Üf. Ki maşayı bozmamış.
O beyaz çok büyük. Bu onu sevmez ki.
Mor olan.
Hangi mor?
Yuvarlak mı?
Ortadaki mor mu?
Yok yok, en köşe. Turuncu saçın yanında.
Tamam.
Biraz az oldu sanki bir saat.
Bugün de bir saat.
Vay be.
Bugün bizim masa kazanacak gibi örgüde biraz başarılıyız galiba.
Evet, kesinlikle bugün iddialıyım.
İlk defa bunu sizden duyuyoruz Çiğdem Hanım. Memnun olacağınıza eminiz.
Evet.
Ümide ümitler.
Bahar benim zamanım. Baharı çok seviyorum. Çiçekleri çok seviyorum.
Evet.
Bugün sanki olacak gibi.
Harika.
Şimdi hissediyorum yani. Evet.
Eğer hazırsanız heyecanlı yarışı başlatıyorum.
Hazırız.
O zaman makyöz arkadaşlara hemen yerlerini alıyorum.